Of, çok sıkıldım, ne yapsam ya? En iyisi bir gruba girmeliyim. İşte buldum. İstek atayım bari. Ay, inş kabul ederler.
Gruba biri istek atmış, alayım mı?
Sistem tot Ege, ben ne bakıyorsun? Yağmur gibi yarım kişisini ekledi.
Selam herkese.
Selam aşkım.
Selam.
Selam, hoş geldin.
Hoş buldum.
Face reveal.
Herkes olur der.
Tamam, ilk ben başlıyorum o zaman. Ben Deniz, 17 yaşındayım, bu ben.
Kimin karısı be, taş gibisin balim.
İyi.
Oha, şey güzelsin yani.
Teşekkürler herkese.
Sıra bende. Ben Yağmur, 17 yaşındayım, bu ben.
Nikah basalım aşkım.
Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım sensizliğe. Garip olurum hazan gecelere, karışamadım bu son gidişine. Dayanamam ben bu son gidişine, alışamadım.
O havada aşk kokusu var brom.
Güzelsin bebeğim.
Teşekkürler herkese.
Ben Aslan, 19 yaşındayım. Bir sonraki ay 20'yim, bu ben.
Yakışıklısın brom.
Şaşar dünya. Vurdum tellerine bam, sanki elimde gitar. Ben bir banka gibiyim, kredi sana var. Gözlerim güzel, yine ağlamasınlar. Benim gözlerim değil, anca ceplerim dolar.
Ship.
Ben Ege, 20 yaşındayım, bu ben.
Yakıyorsun brom. Deniz, bir özele gelsene.
Tamam.
Part 2.